Bir avuç toprak alın. Kuru, cansız, adeta bir toz yığını. Şimdi bu toprağın içine küçücük, sert bir tohum bırakın. Ona biraz su verin ve güneşin altına koyun. Günler, haftalar sonra o cansız topraktan yeşil, taze bir filizin başını çıkardığını, hayata merhaba dediğini göreceksiniz. Bu, her gün tanık olduğumuz ama belki de üzerinde hiç düşünmediğimiz en büyük mucizelerden biridir. Bir bitki nasıl olur da topraktan, sudan ve havadan, yani cansız maddelerden canlı bir organizma yaratır? Bu, gezegenimizdeki yaşamın temelini oluşturan en zarif ve en karmaşık kimyasal sürecin, yani fotosentezin hikayesidir. Atalarımız için bitkilerin büyümesi, toprak ananın, yani Gaia'nın doğurganlığının bir kanıtıydı. Bereket tanrılarına ve tanrıçalarına, Demeter, Ceres gibi adaklar adanır, iyi bir hasat için dualar edilirdi. Bir tohumun filizlenmesi, ölümden sonraki yaşamın, kışın ardından gelen baharın, yani dirilişin en güçlü sembolüydü. İnsanlar bitkilerin topraktan beslenerek büyüdüğünü düşünürdü. Yani bir ağacın kütlesinin topraktan aldığı öz ile oluştuğuna inanılırdı. Bu mantıklı bir varsayımdı. Ancak hikayenin sadece küçük bir parçasıydı. Asıl sır, gözle göremediğimiz havada ve gökyüzündeki o parlak yıldızda saklıydı. Kahramanımız, toprağın birkaç santimetre altında uyuyan küçücük bir fasulye tohumu. O, içinde minyatür bir bitki embriyosu ve bu embriyoyu hayata başlatacak bir besin paketi, yani çenek barındıran bir zaman kapsülüdür. Yağmur suları toprağa sızıp ona ulaştığında tohumun kabuğu yumuşar ve uyuyan embriyo uyanır. Önce yer çekimini takip ederek toprağın derinliklerine doğru minik bir kök salar. Bu kök, bitkinin hem toprağa tutunmasını sağlayacak, hem de en önemli içeceği olan suyu ve mineralleri emecek olan can damarıdır. Ardından yer çekiminin tersi yönde ışığa doğru bir filiz gönderir. Bu, bitkinin hayattaki en riskli kumarıdır. Besin paketindeki enerji bitmeden yüzeye ve güneş ışığına ulaşmak zorundadır. Filiz, karanlık toprağı yarıp güneş ışığıyla buluştuğu an asıl mucize başlar. Bitki artık kendi yemeğini üretebilecek bir fabrikaya dönüşür. Bu fabrikanın enerji santrali güneş, bacası ise havadır. Yaprakların yüzeyinde klorofil adı verilen yeşil renkli pigmentler bulunur. Klorofil, bitkiye yeşil rengini vermesinin yanı sıra çok daha önemli bir göreve sahiptir. Güneşten gelen ışık enerjisini, yani fotonları yakalamak. O adeta bir güneş panelidir.
Bitki, bu yakaladığı güneş enerjisini kullanarak gezegenimizdeki en sihirli kimyasal reaksiyonu gerçekleştirir. Kökleriyle topraktan aldığı suyu, yani H iki O'yu ve yapraklarındaki stoma adı verilen minik gözeneklerden aldığı, bizim nefesimizle dışarı verdiğimiz karbondioksiti, yani C O iki'yi birleştirir. Güneş enerjisi, su moleküllerini parçalamak ve karbondioksitle birleştirerek basit şekerler, yani glikoz üretmek için kullanılır. Bu şeker, bitkinin büyümesi, yeni yapraklar, kökler, çiçekler ve meyveler yapması için gereken temel enerji ve yapı malzemesidir. Yani bir bitki, kütlesinin büyük bir kısmını topraktan değil, havadan aldığı karbondioksitten inşa eder. Bu sürecin bir de atık ürünü vardır. Su molekülleri parçalandığında ortaya çıkan oksijen, bitki için fazlalıktır ve stomalar aracılığıyla atmosfere geri salınır. İşte bu atık ürün bizler için ve dünyadaki diğer pek çok canlı için hayati önem taşıyan oksijendir. Yani bir dahaki sefere yemyeşil bir ormana, bir tarlaya veya saksınızdaki küçük bir çiçeğe baktığınızda sadece bir bitki görmeyin. Orada güneşin ateşini şekere dönüştüren, bizim atığımız olan karbondioksiti alıp bize yaşam kaynağımız olan oksijeni hediye eden, sessiz, mütevazı ve mükemmel bir kimya fabrikası görün. Her bir yaprak, gezegenimizdeki yaşamı mümkün kılan en büyük mucizenin, yani fotosentezin canlı bir kanıtıdır. Bilgiye açılan kapı, Toyer T V sundu. Bu keşif ve aydınlanma yolculuğunda sen de yerini almayı unutma.